Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizler için balık buğulama yapacağım. Oldukça lezzetli olan bir tarif. Burada benim bir kilo sardalya balığım var. Ayıkladım, temizledim. üç adet soğanım, dört adet domatesim, bir yemek kaşığı salçam, yarım çay bardağından birazcık fazla sıvı yağım, limonum, olmazsa olmazı balıklarım, tuzum. Şimdi balık buğulamayı hazırlamaya geçelim. İlk olarak soğanlarımı doğruyorum. Soğanlarımı, görmüş olduğunuz soğanlarımı şöyle halka halka doğrayacağım. Bu şekilde. Soğan balık yemeklerin olmazsa olmazı. Ne kadar bol doğrarsanız o kadar lezzetli olur. Benden size bir tavsiye. iki adedini doğradım. Büyük büyük üç adet soğanım vardı burada benim. Halka halka iri iri doğruyorum. Çok lezzetli bir yemek olacak. Soğanlarımızı doğradık. Şöyle kenara çekelim. Domateslerimi de aynı işlemi doğrayacağım halka halka. Ama domatesleri balıkların üzerine doğrayacağım. Şimdi şöyle fırın tepsimi alıyorum. Fırın tepsimin içine sıvı yağı döküyorum. Hepsini dökmedim. Birazını döktüm. Doğramış olduğum soğanları birazını altına atıyorum. Şu şekilde. Üzerine balıklarımı diziyorum. Sardalya balıklarımı. İstediğiniz balık çeşidiyle yapabilirsiniz. Sardalya olması şart değil. Evinizde hangi balık varsa hepsiyle bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Balıklarımı daha önce yıkadım, temizledim ve tuzladım. Balıklarım tuzlu. Bu şekilde döndüre döndüre balıklarımı yerleştiriyorum. Sardalyalarımı yerleştirdim. Son üç tanesini orta yerine koyalım. Üzerine şimdi birazını soğanlarımın ayırmıştım. Şöyle aralarını tekrar atıyorum. Çoğunu altına bıraktım zaten. Üzerine az bıraktım. Şöyle. Soğanlarımızı attık. Şimdi domateslerimi şöyle doğrayalım. Halka halka bu şekilde hazırlayıp domatesleri de üzerlerine şöyle aralıklı aralıklı diziyoruz. Bu şekilde doğrayacağız.
Domateslerimi de dizdim üzerine. Şimdi salçamı, sıvı yağımı döküyorum ve biraz da su ilave edelim. Şöyle küçük bir kase ile suyunu ilave ettik. Yağ ile birlikte şöyle salçamızı iyice çırpalım. Salçamızı da çırptık. İyice şöyle balıklarımızın üzerine hazırlamış olduğumuz sosu döküyoruz. Şöyle her yerlerine yavaş yavaş. İnanın lezzetine bayılacaksınız. Çok lezzetli oluyor bu şekilde hazırladığımız balık buğulamalar. İstediğiniz, daha önce dediğim gibi balıktan yapabilirsiniz. Her çeşit balıktan olur. Hem bereketli hem çok lezzetli. Birazcık da üzerine şöyle e, tuz atmadığımız malzemeler içmesi için tuz atıyoruz. Şöyle üzerine çok az biraz tuz da ilave ettik. Şimdi, şimdi limonlarımı üzerine dizeceğiz. Şöyle bir adet limonum var benim. Limonumdan halka halka yine kesiyorum ve balıklarımın üzerine koyacağım. Şu şekilde limonlarını da ilave ediyorum. Bol limonlu olarak balık buğulamamızı hazırlıyoruz. Yeterli o kadar. Bir adet limonu doğradık. Evet. Limonlarımızı da koyduk. Şimdi iki yüz derece fırında suyunu çekene kadar, üzeri kızarana kadar balıklarımızı pişiriyoruz. Ne kadar sürecek derseniz tahminen otuz beş kırk dakika kadar bir zamanda balıklarımız pişmiş olacak. Şimdi pişirmek üzere fırına veriyorum. Evet, balık buğulamamız fırından çıktı. Şu anda çok sıcak ama oldukça da lezzetli görünüyor. Ben sardalya balığından hazırladım. İstediğiniz balık çeşidinden buğulamayı hazırlayabilirsiniz. Oldukça lezzetli ve bereketli olan bir tarif. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, afiyetle kalın.